Selam dostlar, hoş geldiniz. Keyifler nasıl? Bugün elimizde menüde ne var derseniz aslında bugün menüde ne bir airdrop var ne bir testnet var. Şu an aslında gelecekte iyi para bırakabileceğini düşündüğüm bir projeye kendim katılmaya çalışırken size de nedenlerini anlattığım bir şey var. Zaten yukarıdaki şu logoyu hatırlıyorsunuzdur, Carv diye. Biz bunun hatta kanalda şuraya ben ayarlamıştım, açmıştım. Carv diye yazarsanız hepiniz, yani bayağı insan izlemişti. Bayağı insan da yapıyoruz. Telegram'da üzerine de konuşuyoruz ara ara. 3 ay önce çekmiştim videoyu. Evet, ben de hala her gün gidip buradan Soul şeyini, puanlarımı alıyorum. Onlar daha sonra ne olacak bize? Bu adamların tokeni olarak geri dönecek. Bu zaten bunların siteleri üzerinde kastığımız bir proje. Airdrop beklediğimiz proje. Katılmayan arkadaşlar varsa mutlaka girip bir daha bir göz atsınlar. Çünkü 3 ay önceki videoymuş. Yeni gelen arkadaşlar da olabilir. Hala puan kasabiliyorsunuz. Ben de kasıyorum. Gerçek parayla ama çok az fee ödeyerek, yani sadece 0.01 cent ödeyerek günde kasabiliyorsunuz. Bedava olan kasma yöntemi de var. Onu da videoda anlattım zaten. Uzun bir videoydu. Her neyse, bu projeyi zaten biliyoruz. Şimdi bu projenin aslında bu CARV projesi ne yapmışlar arkadaşlar? Verifier Node Sale diye. Bunlar da bir node satacaklar ve bu node'u çalıştıracağız. Çalıştırdıkça para kazanacağız. Öyle düşünebilirsiniz. Onu da aslında birkaç gün önce şuraya tekrar geleyim göstereyim. Biliyorsunuz Aether, Ether neyse artık bu proje Cloud AI Gaming diye. Onlar da node lisansı alıyordunuz adamlardan. Sonra bilgisayarınıza o node'u kuruyordunuz. Onlar sizin ekran kartınızı kullanıyordu. Onun karşılığında bu adamların tokenlerini alacaktınız falan filan. Kriptoda şimdi hani tamam BTC Layer 2'ler vesaire, zaten Ethereum Layer 2'ler yavaş yavaş artık işte hepsi Renzo'su osu busu atmaya başladı aygını. Dolayısıyla onun artık hype'ı gidiyor ki verdiği airdroplardan da görüyoruz. BTC Layer 2'ler de biraz hype yapar ama yani sonuçta o da bir yerde bitecek. Şimdi yeni hype, yani yeni demeyeyim aslında, bu bayağıdır var bu tarz projeler ama bu node kurma, işte cloud gaming, işte yoksa sadece yapay zeka üzerine işte kurulabilen node'lar vesaire. Bunlar adamlardan lisans alıp parasını verip lisansını alıp node'u kuruyorsunuz. Adamlar da sizin orada çalıştırdığınız node karşılığında size tokenlerinden veriyorlar. Tabii bu node'lara başta girdiğinizde uygun fiyatla alabiliyorsunuz ki bu projede de başta 200-300 dolara satılan bu node'lar şimdi 5000 dolar, 4000 dolar civarına kadar çıkmış durumda. O yüzden ben bunu bir kendim de bu tarz işe daha hani gerçekten ben node kuran bir insanım normalde ama ben bedava ücretsiz testnetlere kendim node kuruyorum. Böyle parasına, lisans parasını verip herhangi bir node kurulumu yapmadım. O yüzden bunu da denemek istiyorum kendim. Denerken de nedenlerini işte burada anlatmak için de bu videoyu çekiyorum. Şimdi CARV projesine Neden bunu alıp, yoksa başka projeler de var şu an alabileceğiniz, daha uygun fiyatla alıp kurabileceğiniz, ama ben Carv'ın ekosistemi olsun, işte günlük kullanıcı sayısı olsun vesaire, işte oyun projesi olması, işte bilgisayardaki Steam'in falan benzerini yapmaya çalışıyor olmaları falan, bunların hepsi bir de hype olması. O yüzden Carv projesinin değerli olabileceğini düşünüyorum bunları kuracağımız bir node'un. Tabii ki yine söyleyeyim, bu bir yatırım tavsiyesi osu busu değil. Kendi yapacağım şeyleri, yapmayı planladığım şeyleri de size anlatıyorum biliyorsunuz. Kriptoda bu tarafa çok girmemiştim. Hadi bir de bunu deneyebilelim. Deneyelim yani, daha doğrusu kendi adıma yapıyorum. Yani merakı olan, ilgilenmek isteyen arkadaşlar zaten açar. Dokümanını okur, aklı var, zekası var. Kendisi de meraklıysa bu tarz işlerden girip yapabilir. Peki bu arkadaşlar ne yapıyor şimdi derseniz, bu işte ana sayfası, bu node satacakları yerin ana sayfası. Burada anlatıyorlar niye kurmalıyız vesaire. İşte burada 750'den fazla oyun projesi, işte Carv projesiyle çalışıyormuş. İşte 2,5 milyon gamer community'si varmış. Efendime söyleyeyim 5.7 milyon kez işlem yapılmış gibi bir şey herhalde bu herhalde öyle bir şeydi bu. 1 milyon Carv ID varmış. Biliyorsunuz biz zaten Carv token'i diğer sitede kasıyoruz. Orada da bir mintliyorduk bunların Carv ID'sini. Düşünün 1 milyon insan mintlemiş. Yani hype, bayağı katılan insan var bu projeye. Falan filan, burada neler yapmaya çalıştıklarını anlatmışlar vesaire. İşte burada da node'u alırsanız, yani node'u çalıştırırsanız alın diyor. Çalıştırın diyor, kazanın diyor. Klasik üçleme zaten. Geçelim sonra burada zaten node'la ilgili sorular var. Bu waitlist vesaire olayları nedir onları anlatıyor falan. Aşağı geldiğinizde de burada da yatırımcıları zaten hani yatırımcıları da gördüğünüz gibi taşaklı işte venture'lar falan, kapitaller vesaire vesaire. Carv'ı zaten bir önceki videoda detaylı incelemiştik. Şimdi bunlar ne yapmışlar arkadaşlar? Bu node satışından önce şurada bir waitlist kampanyası hazırlamışlar. Ben de buna katıldım. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şimdi ana ekrana girdiğinizde zaten 3 tane buton var. Şu promoter dediği böyle işte influencer, YouTuber, odur, budur. Onların başvurabileceği bir yer. Ben buradan başvurdum ama bana verirler mi bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Yani parasıyla vereceklerdir zaten verirlerse de. Onlara ayrı bir bölüm yapmışlar. Ama benim kanalı çok ya da işte community'yi çok dikkate alırlar mı fikrim yok. Yani öyle milyonluk insanları bekliyorlarsa o başka bir kafa. Her neyse ben yine şansımı denedim. Ondan sonra burada da dokümanı var. Neye yaradığı ile ilgili her şeyi anlattıkları. Bizim için önemli olan şu baştaki kısım, Join Waitlist kısmı arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz. Tabii ben de şimdi hepsi bağlı. Bakın gördüğünüz gibi cüzdan vesaire. Bu arada bir saniye. <clears throat> Bir sigaramızı yakalım değil mi? Dilim damağım kurudu ya. Oh, çayımdan da bir yudumu aldım. Şimdi devam ediyorum.
Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi yukarıda cüzdanı bağlama yeriniz var. Cüzdanınızı bağlıyorsunuz fakat burada herkese göre olmayan bir seçenek var. Diyor ki Arbitrum ağında diyor 0.05 Ethereum tutman lazım buraya bağladığın cüzdanda diyor. En az diyor. Ne zamana kadarmış? Mayıs'ın 12'sine kadar. Tabii ki bu parayı alacakları için değil yani. Bağladığınız cüzdanın boş olmaması, işte onlarca insanı elemek için yapmışlar büyük ihtimalle. Bu da herhalde bugünün parasıyla 150-140 dolarlık bir bakiye istiyor. Arbitrum ağında Ethereum olarak. Dediğim gibi bu Ethereum'u sizden almıyor. Sadece cüzdanınızda olmasını istiyor. O kadar. Cüzdanınızı bağladığında zaten Ethereum bakiyeniz varsa onaylanıyor. Bende vardı zaten o kadar bir bakiye. Gerçi ben bugün onu şeye aktardım da ne derler ona. Hatta durun onu anlatırken de şunu da göstereyim. Bugün o da vardı. Umarım katılabilmişsinizdir. Mitosis'i ben paylaştım bugün. Bayağı Twitter'da dediğim gibi takip ederseniz arkadaşlar daha hızlı haberleri verebiliyorum. Crypto Escobar 0 gördüğünüz gibi burada bir sürü şeyi paylaşabiliyorum. Anlık bilgiler oluyor. Mitosis mesela bugün açmıştı havuzu. İnşallah yatırabilmişsinizdir. Aramızdan yatıranlar da vardır. Biz Telegram'da üzerine konuştuk. Yatıran birçok arkadaş oldu. Ama ne bileyim Taiko ile ilgili bir şeyler geliyor. İşte bunu atıyoruz. Gel sen testnetleri buraya da atıyorum. Efendime söyleyeyim. Layer Zero bekleyenler varsa ekran görüntüsü alınmış. Ondan sonra Scroll için yeni görevler var vesaire gibi gibi bütün detayları aslında burada hızlıca atıyorum arkadaşlar. Mesela ZetaChain'in videolarını yapmıştım. Onu da hazır bu videoya başlamışken söyleyeyim. Belki buradan takip etmiyorsanız ZetaChain ekran görüntüsünü almış 1 Mayıs'ta. Ben hani ikinci, üçüncü, dördüncü sezon olabilecek diyor. Siz devam edin diyor ama ben açıkçası birinci sezonda yaptığım kadar yaptım. Artık ZetaChain videolarında yaptığım şeyleri yapmıyorum. Hani yapmak isteyen arkadaşlar da şurada dokümanları vesairesi var. Gidip okuyabilirler. Bunun gibi işte daha önce testnetine katıldığımız projelerle ilgili şeyleri burada anlık paylaşabiliyorum. Cosmos ağı biliyorsunuz sürekli airdrop atıyor. <laughs> Sağ olsun yine. Gerçi ilk başta 250 dolar ediyordu da şu an galiba herhalde şu an 150 dolar falan ediyor. Fiyatı biraz düştü. Ben daha satmadım. Ama ilk başta satabilen olsaydınız 250 dolara yakın, 200 dolara yakın sadece DYM stake edip kazanmıştınız. Neyse, buraları anlatmama çok da gerek yok. Dediğim gibi Twitter'da böyle bilgileri verebiliyorum ama videolaştırma kısmı dediğim yani şey yapamıyorum. Sürekli bunun videosunu her biri için tek tek hani yeni gelişme diye çekemem. O yüzden mantıklı olan kripto ile <clears throat> ilgileniyorsunuz. Günlük bir saatiniz var. Ne gelişme olmuş, ne yapalım, bizim testnetlerde var mı bir şeyler diyorsanız buraya gelip takip edebilirsiniz ya da sadece duyuru Telegram kanalına da gidebilirsiniz. Aynı şeyleri orada da paylaşıyorum zaten dostlar. Her neyse, ben bunu niye anlatıyordum? Burada bir şey gösterecektim. Unuttum gitti. Ha, mitosisle ilgili şeyi gösterecektim. Okey. Neyse geri dön.
<laughs> Neyi anlattım? Ha, Mitosis için ben bir Arbitrum bakiyesi ayırmıştım. Tabii buraya dün ya da bir gün önce falan katıldığımda cüzdanımda 0.05 Ethereum'dan fazlası vardı. Mitosis'e yatırdım. Şu an 0.05 Ethereum kalmadı ama zaten bir kere check ettiği için, benim cüzdanda onu kabul ettiği için şu an gidip oraya tekrar 0.05 Ethereum atmıyorum. Hatta cüzdan burada göstereyim, şey olmasın. Gördüğünüz gibi işte şu an aslında 0.04 Ethereum var. Şurada Arbitrum ağı ama onayladı. Yani içine bir kere aslında para atıp daha sonra çekebilirsiniz. Yani çok bir önemi yok. Bu görev bir yapmak isteyenlere gerçek parayla yapıldığı için buralar, o yüzden bundan sonrasını izlemeyebilirsiniz. Başta söyledim gerçi ama yine de olsun. Sonra ne yapıyorsunuz? Twitter'ınızı bağlıyorsunuz. Sonra da mail adresinizi buraya yazıyorsunuz. Size bir kod gönderiyor ve onu da tamamlıyorsunuz. Ve size karşılığında 5 tane puan veriyor. Burada işte önemli olan geri kalan puan kazanma yeri arkadaşlar, referanslaşma yeri. Benim de sizden ricam, sizin böyle node falan kurma derdiniz yoksa işte yok ben gidip öyle şeylerle uğraşamam, böyle bir şey yatırım yapmak istemem. Çünkü node'un değeri de 500 dolardan başlıyor. Ona da bir para ayırmanız gerekecek. Sizden ricam hani Arbitrum alanında en azından Ethereum olan herhangi bir arkadaş varsa buraya katılabilir. Ve benim referansımdan da girerse bana da puan kazandırmış olur ki neden diyeceksiniz. Burada bir çekilişte ya da işte join the waitlist'e girebilmeniz için, yani waitlist'e katılabilmeniz için diyor ki adamlar sıralamada bakın top 100'de haftalıkta top 100'e girin diyor. Burada zaten haftalık puan alanlar var. Gördüğünüz gibi top 100 burası. Ha, benim 5 <laughs> puanım var. Hani bir 5 kişi bana üye olsa zaten şuralara geleceğim. Ben zaten hak kazanmış olacağım. Aslında burada birbirimize de yardımcı olabiliriz. Katılmak isteyen arkadaşlar. Gerekirse ben bunun Telegram'da kanalını açarım. Birbirine de yardımcı olabilir. Ya da diyor ki işte top 500'e gir diyor. O da şurada all time kısmı var. Burada da top 500 mü var? Şu an burada 100 sergiliyor galiba ama buradaki 500'e de girersen diyor all time'da o zaman hak kazanacaksın diyor. Ve ne verecekler arkadaşlar? Tier 1 6 CARV Node whitelist'i verecekler ve 50 bin dolarlık bir ödül çekilişi varmış. Oradan artık size düşerse o çekiliş şans işi, o çok kesin kazanırsınız diye bir şey yok ya da kazanırız diye. Ama ne bileyim 200 kişi buraya katılsa aramızdan belki bir kişi iki kişiye düşer. Belli olmaz sonuçta. Buradaki şimdi whitelist'e katılabilmek için normalde bunu parayla satacaklar arkadaşlar. Fakat böyle bir alan oluşturmuşlar ki önden gelin siz erkenci olun, işte whitelist hakkı alın ki daha uygun fiyatlara alabilin diye böyle bir yer oluşturmuşlar. Şurada da detaylar var. Şu Learn More'a bastığınızda burada tek tek nedenlerini açıklıyor arkadaşlar. İşte sale diyor, node sale diyor. Bunu Türkçe'ye çevirip neden kurmak istiyorsunuz gibi vesaire bilgili bilgilerin hepsini alabilirsiniz. Zaten benim dikkatimi çeken şurada gördüğünüz gibi %25 CARV token distribute diyor. Yani dağıtılacak diyor node kuranlara diyor. Daha sonradan o oran arttırılabilir de diyor, aşağıda dokümanda yazıyor. Burada işte yine katıl, işte çalıştır node'u, işte kazan CARV token diyor. Bakın burada The Verifier Node will start 499 dolar. Yani 499 dolardan başlayacakmış bu node'un fiyatı. 100 bin kişiye satılacakmış. İşte erken katılımcı olursanız whitelist'ten alırsanız hani 499'dan alma şansınız olacak. Bakın aşağıda şimdi fiyatlar duruma göre değişiyor. Burada detaylar var. İşte başka bir atladığım bir şey var mı? Heh, şurası önemli. Whitelist Node Sale Launch, yani bu beyaz listedeki insanlara node satış zamanı arkadaşlar 13 Mayıs 2024'te başlıyor. 48 saat sürecekmiş. O bitiyor. Daha sonra da halka satış kısmı açılacakmış node'ları. Artık onu kaçtan satacaklar bilmiyorum. O da 15 Mayıs'ta açılıyormuş. Bunun bir bitiş tarihi bir 48 saat bir şey yazmamışlar ama herhalde bitene kadar, yani 100 bin sayısı dolana kadardır ondan sonra. Bizim işte o yüzden şu an buna girip buradan erkenden alabiliyor olup ucuzdan alabiliyor. Yani kime göre ucuz, neye göre ucuz, ama ben bu 400-500 doların hani yatırım olarak düşündüğümde geliri olarak CARV projesine güvendiğim için, bakın bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Bunların kendimce matematiğini kurduğumda bana daha fazla yatırdığımdan kazanacağım aklıma geliyor. Bir de dediğim gibi kriptoda bu tarafla ilgili çok gerçek parayla işte key alıp falan node kurmadığım için bunu da denemek istiyorum. Ben bu konuda da dediğim gibi sizden şöyle bir yardım olabilir. Siz katılmak istemeseniz dahi şuraya gelip Arbitrum ağınızda da bu bakiyeler varsa benim referansımdan üye olursanız bana zaten otomatik katkı sağlamış olursunuz. Hiçbir, yani bu ilginizi çekmiyorsa dahi en azından kriptoda neler yapılabiliyor, nerelerden de ekstra para kazanılabilir, ben onları da size göstermek için de anlatıyorum aslında bu videoyu. Velhasıl kaldığımız yerden devam edelim. Bakın burada tier sistemi var. Birden işte 40'a kadar tier yapmışlar. İşte birinci seviyede 499 dolar, 598 falan filan diye fiyatlar artıp artıp gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 40. seviyedeki. O yüzden aslında yani 499 dolardan alıp bu node'u çalıştırıp ki rağbet görür ya da hype yaparsa işte aldığınız node'un değeri bile 5000 dolarları bulabilir. Tabi bu node satılır mı? O key'inizi satabiliyor musunuz? Onunla ilgili çok bilgi göremedim. Büyük ihtimalle satılır. Yani onda bir sıkıntı çıkarmazlar gibi ama oralar daha ben de okumadım dokümanları tamamen. Zaten bu sayfaları koyarım. Kendiniz daha iyi araştırın mutlaka. Ben zaten satmak için almam. Büyük ihtimalle node'u çalıştırır. Onun üzerinden CARV token kasarım. Onun değerli olabileceğini düşündüğüm için bu işlemleri yapmayı düşünüyorum. Burada da işte how to, işte whitelist'e nasıl katılırsınız diyor. İşte herkese açık diyor falan filan. Benim size verdiğim siteye git diyor. Tier 1 ile Tier 6 arasında olabileceksiniz whitelist'ten kazandığınızda. Bir de 50 bin dolar ödüllük çekiliş varmış. Onu da katılabiliyorsunuz diyor. Başka? Ha, burada influencerlar için işte biz ayrı bir yer oluşturduk. İsterseniz buradan da bize başvurun demişler. Aramızda başka influencer beni izleyen arkadaşlar varsa onlar da gidip başvurabilir. Ben başvurdum ama dediğim gibi çok bir dönüş yapacaklarını zannetmiyorum. Dönüş yaparlarsa mutlaka size de zaten bilgilendiririm. Ayrıca nasıl whitelist alabiliyorsunuz arkadaşlar? Burada mesela şunlar elinizde varsa Tier 1'i almak için işte 1500 tane badge'iniz varsa, işte şunu aldıysanız, bunu aldıysanız falan filan gibi de, yani Carv'ı siz başka bir şekilde de kullanıp daha önceden beri kullanıyorsanız burada da 8 tier yapmışlar. Bunlardan birine sahipseniz otomatik whitelist hakkı alabiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Daha dokümanda hani uzuyor da uzuyor aşağı doğru, çok söyleyecek bir şey varmış. İşte NFT tutanlara da veriyorlarmış. İşte 20 level bilmem ne NFT'si, o NFT'si, bu NFT'si. Onunla ilgili ekran görüntüsünü de Nisan 2024'te almışlar. Gibi gibi burada da artık detayları anlatıyor arkadaşlar. Aşağıda da yatırımcılarından falan filan bahsediyor. İşte Husky bilmem ne Capital, Mapital, Cartlar, Curtlar. Bundan sonra da doküman bitiyor zaten. 2,5 milyon bakın kayıtlı kullanıcısı varmış. Günlük mü bu? Yok, hani 900K CARV ID varmış tutan. Yani proje o yüzden hype'de olduğu için, zaten hepimizin de bildiği bir proje olduğu için bunun node'unun değerli olabileceğini düşündüğüm için ben burada yer almaya çalışacağım. Siz de araştırın, kendi fikrinizi iyice oluşturun. Katılmak isterseniz node nasıl kurarız vesaire, onları zaten ben de içine katılırsam onunla ilgili ayrı videoda yaparım mutlaka. Ama hani bir paralı bir şey bu. Yani 499 dolarlardan bahsediyoruz. Ha, bugün Mitosis'e gidip 0.1 Ethereum kilitlediğinizde zaten 350 dolar ediyor. Onu da kilitliyorsunuz aylar boyunca. Burada da bir şeye yatırım yapıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Yani bu da kriptonun farklı bir sektörü. Ama hiçbirinin içinde de yatırım tavsiyem olmadan söylüyorum. Kendi yaptığım şeyleri paylaşıyorum. Sayın savcım. <laughs> Klasik. Oraya bağlayalım da sonra başımıza bela almayalım. Bir de bunların şöyle bir dokümanı var arkadaşlar. Bunu da koyarım. Bu dokümandan da bakabilirsiniz. İşte node ödüllerinin nasıl dağıtılacağı vesaire hepsi yazılıyor. Bu node'dan aldığınız tokenler VCARV olarak verilecek. Daha sonra onlar CARV token olarak çevrilecekmiş. Onu da burada belirtmişler. Yani buradaki tabloda ne kadar işte kazanabilirsiniz falan filan diye bir orantı yapmışlar. 6 ay boyunca vesaire gibi. Bunları falan bütün dokümanları işte node nasıl kurarsınız edersiniz, bunların hepsinde aslında burada detayları var. Bu dokümanı da koyarım. Burada hani videoda anlatacak bir şey yok, çok da uzun uzun. Ben açıkçası dediğim gibi şuraya tekrar göstereyim. Gelip şurada bir listelemede hani bir yukarılarda falan bitirebilirsek ki haftalıklar, bakın haftalık ben bu videoyu yarın atsam ne zaman, yarın ayın 3'ü ise 5'inde sıfırlanıyor. Büyük ihtimalle zaten geriye bir hafta kalıyor. Bu 15 günlük bir kampanya gibi bir şey düşünün bunu. Yani öyle uzun zamandır, aylardır açık olan bir yer değil. Ayın 5'inde sıfırlanacak. Zaten bir 7 gün devam etse ayın 12'si oluyor. Zaten ayın kaçındaydı satışı? Tabii ayın 12'sinde sonuçlar belli olacaktır. Ayın 13'ünde de işte whitelist'te olanların gidip alabileceği bir 48 saatlik 2 günlük bir zaman dilimi oluyor. Ha, bunu nerede alabiliyorsunuz? Ethereum ağında şurada yazmışlar, onu da göstereyim. Neredeydi o? Onu bir yerde görmüştüm. Nasıl alınan kısmı.
Şeydi okumuştum. Ethereum ağında WETH token, yani Ethereum değil de Wrap Ethereum WETH olmasını istiyor. Onunla ödeyecekmişiz alım yaparken. Şu an onu burada göremedim. Bir yerde vardı da. Ha, şu en aşağıda şeydeki yerdeydi. Durun durun, onu da göstereyim de. Neredeydi? Ha. Bakın nasıl alabilirsiniz dediği zaman K işte burada da günleri yazmışlar, 48 saat. Tamam, nasıl alabilirsiniz? Burada da mı değilmiş? Bir yerde gördüm. <laughs> Bunların arasında bir yerde miydi? Neyse ya, tamam, o gün yaklaşınca zaten tekrar Twitter'larında falan atarlar bilgileri. WETH diye okumuştum ben, yanlış görmediysem. Zaten size de tekrar bununla ilgili bir gelişme olursa bilgi veririm arkadaşlar. Sizden ricam dediğim gibi en azından aman umurumda değil kardeş, bana lan ben bu işlerle uğraşmam. Buralara da zaten para mara yatırmam, beni ilgilendirmiyor diyebilirsiniz. Okey, zaten mantıklı, ilgilendirmiyorsa mutlaka uzak durun böyle işlerden ama sadece gelip katılmakta da bir şey yok. Buraya yani cüzdanınızdan bir onay vesaire işte bir transaction işlemi kasacağım diye bir şey almıyor. Dolayısıyla gelip sadece şu görevleri yapıp sadece çekilişlere de katılabilirsiniz. Aslında hani node kurmanıza gerek yok. Şu 50K'lık USDT'yi de kasabilirsiniz. O da sizin tercihiniz artık. Gerçi o da galiba neye veriyorum diyordu burada. Ha, top yüzde sizin de tabii buraya girmeniz lazım. Aslında yani dediğim gibi top yüzde bakın bu hafta neredeyse bitiyor. Nerede o hafta bitimi? Ne zamandı? Bakın 5-5 diyor. Hani bir gün sonra bitecek. Ben daha bugün dün girdim. 5 puanım var zaten şunlardan dolayı verdi. Çok katılan yok. Belli ki bu güzel bir şey. Dolayısıyla hani 100. sıradaki adamın 6 puanı var. Yani siz 2 referans getirseniz her referans bir puan. Onu da yazmışlar şurada. Neredeydi o? Şurada yazıyordu galiba. Evet. Bakın şurada diyor bir additional entry diyor. Yani bir additional puan alıyorsunuz. Her getirdiğiniz referansta, hatta şurada da yazıyordur. Bir entry diyor. Evet, bakın for each successful referral you earn bir entry. Ama referans olduğunuz kişinin de şu üç görevi yapmasını istiyor değil mi? Tabii link your refer. Evet, tamam. Complete process. Evet, wallet, X and mail. Evet, bu üçünü de yapması gerekiyor. Yani sadece gelip buraya cüzdan bağlamanız yetmiyor. Twitter'ınızı ve Discord'unuzu da buraya girmeniz, şey Discord demişim. Mail adresinizi buraya girmenizi istiyor. Yani aslında bunu yapacak adam, girmek isteyen kişi çok şanslı. Çünkü buradaki tabloda da dediğine göre top 100'deki, haftalık top 100'dekiler ve totalde 500'dekiler diyor. Dolayısıyla 2 gün sonra bitecek bir proje için şuraya 3 referans alsanız 5 artı 3 8 puanla zaten top 100'ü garantilemiş oluyorsunuz. O yüzden bana da 3-5 kişi buradan gelse yeterlidir dostlar. Bir de size işte kriptoda hani değişik neler yapılabiliyor. Sadece işte testnet, sadece git oraya Ethereum stake et de değil ama bu tarz kripto içerisinde enteresan yerlere gidebilecek, hype olabilecek projelerde çıkarıyorum. Yani çıkarıyorum demeyeyim de kendim görünce içine bir dalayım diyorum.
Bir bakalım hani buna katılabilirsem dediğim gibi ben bir kurarım. Kurdukça, bilgi edindikçe size de işte geliri olsun, şeyi olsun, osu olsun, busu olsun bunlarla ilgili de bilgi veririm. Ben öğrendikçe en azından zaten biliyorsunuz videoları çekip size de anlatıyorum. Siz de benim sayemde öğrenmiş olursunuz. Bu videoluk bu kadar. Dostlar detaylı uzun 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 anlattım. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere.